Sevgili genç arkadaşım merhaba. Şimdi seninle PISA etkinliğimizi yapacağız. Bu etkinliğimizde bize Ömer Bey'in torunlarına aşağıda verilen Pembe İncili Kaftan adlı hikayeyi okuduğu söylenmiş ve birinci soruda bu hikayenin hangi metin türlerine girdiği nedeniyle istenmiştir. Hikayeyi okuduğunda bu hikayenin bir edebi metin örneği olduğunu göreceksin. Çünkü yaşanmış ya da tasarlanmış gerçeklikten alınan bir olay bir anlatıcı tarafından yorumlanıp dönüştürülmüştür. Bu metinlerin asıl unsuru olay örgüsüdür. O Ömer Bey'in okuduğu metinde de bu özellikler vardır. Uygulamanın devamında Pembe İncili Kaftan adlı hikayenin hangi hikaye türünün özellikleri taşıdığı nedenleriyle istenmiştir. Hikayenin devamını okuduğunda bu hikayenin olay yani Maupassant tarzı hikaye olduğunu göreceksin. Bu hikayelerde olaylar kişi, zaman ve yer ögelerine bağlı kalarak serim, düğüm, çözüm sırasına uygun olarak mantıklı bir zaman sırasıyla verilir. Ömer Bey'in okuduğu hikayede de bu özellikler vardır. Uygulamanın üçüncü sorusunda Pembe İncili Kaftan hikayesine yönelik bazı bilgiler verilmiş ve ilk ifadeden başlayıp cevap oklarını takip ederek doğru çıkışı bulmamız istenmiştir. Şimdi bu uygulamayı yapalım. İlk ifademiz metinde betimleyici anlatımdan faydalanılmıştır ifadesidir. Bu ifade doğru bir ifadedir. Bu oku takip ettiğimizde şu ifadeye ulaşırız. Bu tür hikayelere Çehov tarzı hikaye adı var, hikaye adı verilir. Yukarıdaki hikaye Maupassant hikayesi olduğu için yanlıştır. Takip ettiğimizde şu ifadeye ulaşırız. Metindeki altı çizili söz öbeğinde bağımsızlık ve devletin önemi vurgulanmıştır. Şimdi bu ifadeyi bir okuyalım. Devletin büyüklüğünü, kutsallığını anlardı. Tek ülküsü Tanrı'dan başka kimseye secde etmemek, kula kul olmamaktı. Bu ifade doğrudur. Dolayısıyla doğru çıkış ikidir. Evet genç arkadaşım, birinci fasikülümüzün konularını bitirdik. Şimdi senden bu fasikülün konularıyla ilgili olarak Çap'ın değişik yayınlarından söz gelimi Çap Türk Dili ve Edebiyatı Soru Bankası dokuzuncu Sınıf Soru Bankası'ndan, Çap A Y T Edebiyat Soru Bankası'ndan ve Çap T Y T Türkçe Soru Bankası'ndan ilgili konulara yönelik soruları çözüp bilgilerini pekiştirmeni istiyorum. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.